otuzlu yaşlardan sonra cildimiz su tutma kapasitesini yitirmeye başlar. Dolayısıyla suyu arttıran tüm bakımlar derinin sağlıklı olabilmesi, parlak olabilmesi için en temel bakımlardır. Yoğun nemlendirmek, düzenli güneşten koruyucu kullanmak otuzlu yaşlardan sonra bizim ev kullanımı olarak önerdiğimiz tedavilerdir. Bizler kliniklerde ne yapıyoruz? Özellikle cilt altı dokunun hyaluronik asit ile zenginleştirilmiş serumlarla doyurulması, yani cilt altına gençlik aşısı adını verdiğimiz mezoterapi ürünlerinin kullanılması, altın iğne radyofrekans ile cilde ufak travmaların verilmesi, derinin hem sıkılaşmasını hem bağışıklık sisteminin vücudun kendi onarmasını tetikleyerek derinin kaybettiği suyu geri kazandırmasında en temel bakımların içerisinde yer almakta.